Emmoğlu kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun oğlum.
Ne diyor, nasılsın?
Gördüğün gibi işte uğraşıyoruz. Çalışmaya devam.
Vallahi maşallah çok çalışkan adamsın ya. Benim gibi tembel değilsin yani.
Dedem mezardan çıkıp yapacak hali yok.
<laughs> Evet.
Biz yapacağız.
Bu iş diyorsun, bizim ellerimizden öper diyorsun.
Yapacak bir şey yok. Görüyorsun işte. Çalışmaya devam.
Görüyoruz. Çok güzel.
Şöyle duvar ördük işte. Olması gereken ne yapacaksın?
Yani diyorsun evi yaptık, çevre düzenlemesini de yarıda bırakmayalım.
Çevre düzenlemesi gerekiyor. Evet.
Çevre düzenlemesi şart diyorsun.
Çevre düzenlemesi yapmamız lazım. Hayırlısıyla yavaş yavaş bitiriyoruz. Ya bitmez de ancak mezara gidince biter. Yani ömür biter, iş bitmez.
Dünyanın işi bitmez diyorsun.
Bitmez ama Cenab-ı Allah ne demiş? Elin ayağın tuttuğu sürece çalışacaksın. Nasibini, kısmetini arayacaksın.
Miskin miskin yatmayacaksın diyorsun.
Yok, çok şükür. Elin ayağın tuttuktan sonra çalışacaksın.
Çok güzel.
Biz de çalışıyoruz işte. Ha, işimizi bıraktık geldik. Emekli olduk ama gene de çalışıyoruz.
Peki başka ne iş yapıyoruz şu an burada?
Şu anda burada işte çevre düzenlemesi. Hanımefendi arkada domates topluyor.
Bak işte o da hemen yanı başındaymış.
He.
Sesimizi duydu geldi.
Ya o olmazsa olmaz zaten hayatta.
<laughs> Yani
Hayatın tadı tuzu onlar yani.
<laughs>
Eşlerimiz, kadınlarımız.
işte bu da karşılıklı sevgi ve saygıya dayalı olan bir birliktelikten doğuyor.
Tabi tabi tabi. Her şey onlar için. O olmazsa mümkün değil. Tabii ki yani. Onlar da bizim için canlarını veriyorlar.
Abicim hele bize bir türkü söylesen.
Yok, söyleyemem. Şu anda çok yorgunum.
Neden acaba? <laughs> Yani türküyü acaba hangi güce dayandırarak söylüyorsun?
Bugün bana dokunmayın. Ben de değilim bugün. Harmanımı yele verdim. Bostanımı sele verdim. Bir yar sevdim ele verdim. Benden de değilim bugün. Harmanımı yerler aldı, bostanımı eller aldı. Bir yar sevdim eller aldı. Ben de değilim bugün. Uyusam uykudan uyanamıyorum, uyanamıyorum. Gurbetlik çok acı, dayanamıyorum, dayanamıyorum. Oy. Dolaşsam dünyayı, dönsem köyüme, dönsem köyüme.
Babam yok kardeşe güvenemiyorum da güvenemiyorum oy oy. Geceleri yatamıyorum sancıdan, neydem sancıdan oy oy. Gündüzleri duramıyorum acıdan da neydem acıdan oy oy. Fayda yokmuş kardeş ile bacıdan, neyden bacıdan. Onların yanına sığınamıyorum, sığınamıyorum oy oy. Fayda yokmuş kardeş ile bacıdan, neyden bacıdan oy oy. Onların yanına sığınamıyorum da sığınamıyorum oy oy. Dereye aşağı iner kurt izi, burada ağzında gördüm bir körpe kuzu, bir körpe kuzu. Mevla'yı seversen ağlatma bizi, bizi. Gel koyun meleme, vazgeç kuzundan. Mevla'yı seversen ağlatma bizi, bizi. Gel koyun meleme, vazgeç kuzundan. Şu dinarın yolu bükülür gider, sırma saçlar bele dökülür gider, dökülür gider. Mevla'yı seversen beraber ölek ölek, gel koyun meleme, vazgeç kuzundan. Mevla'yı seversen beraber ölem ölem, gel koyun meleme, vazgeç kuzundan. Kayanın dibine oy oy, mal mı yayılır oy oy, mal mı yayılır oy oy. Döşeğin üstünden oy oy, nar mı sevilir oy oy, nar mı sevilir oy oy. Bir kez öpmeyle oy oy, yar mı sevilir oy oy, yar mı sevilir oy oy.
Gecesi gündüzü oy oy, bir olmayınca oy oy, bir olmayınca oy oy. Karanfil ekmişim oy oy, gül ekmemişim oy oy, gül ekmemişim oy oy. Unutup dibine oy oy, su dökmemişim oy oy, su dökmemişim oy oy. Sanki bu ayrılığı oy oy, ben çekmemişim oy oy, ben çekmemişim oy oy. Çekerim ayrılık oy oy, seni bir zaman oy oy, seni bir zaman oy oy. Teşekkür ederim.
Nefesine yüreğine sağlık abicim. Yarın görüşmek üzere. Evet değerli izleyiciler, bugün dünkü kalmış olduğumuz yerden devam ediyoruz. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Hoş geldin Tahsin.
Bugün burada neler yapıyoruz acaba?
Bugün burada katmer yapıyoruz emmoğlu.
Yolculuk mu var İstanbul'a?
Annemi yolcu edeceğiz. Ona katmer yapıyoruz. Gidecek annem.
Anlaşıldı. İstanbul'a gidecek.
İstanbul'a yolcu edeceğiz annemi.
Zaten köyümüzde daha önceki videolarında belirtmiş olduğum gibi çörek ya da katmer yapıldığında bil ki İstanbul'a bir yolculuk var.
Aynen öyle, doğru.
İşte bugün de onun öyle bir hazırlığı var diyorsunuz.
Hazırlık yapıyoruz işte. Yolculuk olunca hazırlık da oluyor.
Evet, şimdi burada çalışan ablalarımızın bir büyüğü olarak sizlerin duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz? Köy nasıl, İstanbul yaşamı nasıl?
Vallahi yavrum hiç gitmeyeceğim, mecbur gidiyorum. Yalnızım, zaman geçmiyor. Orada çocuklarım var, uşaklarım, kızlarım hiç olmasa gelip yokluyorlar anne ne diyorsun diye. Ama yine tabii köy yaşamı güzel. Ama mecburiyet karşısında gidiyor.
Yani istemeyerek de olsa gitmek zorundayız diyorsunuz.
Evet. Zorundasın.
Evet, şöyle ocağın başına doğru geliyoruz. Evet yengem, sizleri tanıyabilir miyiz? Ne yapıyoruz burada bugün?
Ben Saadet Demir. Komşu çağırmış, katmer pişiriyor.
Katmer pişiriyorsunuz.
Evet, halam İstanbul'a gidecekmiş. Biz de yardım etmeye geldik.
Şimdi ben burada şunu belirtmek istiyorum değerli izleyiciler. Hakikaten hamur işleri veya diğer işlerde köyde yaşamakta olan annelerimiz, ablalarımız, yengelerimiz, eşlerimiz çok büyük bir dayanışma içinde oluyorlar. Bu da hakikaten imece usulünün halen canlılığını koruması güzel bir durum diyebilirim. Çünkü günümüzde birçok alanda ne yapıyoruz? Gelenek ve göreneklerimizi yavaş yavaş terk ediyoruz. Aslında hep birlikte bir uçuruma gittiğimizin belki farkındayız, belki değiliz. Şimdi bizleri izleyenlere bir diyeceğimiz var mı?
Vallahi İstanbul'daki çoluğa, çocuğa, koruya, komşuya, izleyenlere, herkese selam ederim.
Sabah olsun, bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal yüzüm gülsün.
Bu arada katmeri de yakmayalım. <laughs> Evet.
Bizi izleyenlere, eşe, dosta, komşulara saygı ve selamlarımı gönderiyorum.
Gökte bulut yandı canım, bir selam sal sabah olsun, bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal yüzüm gülsün. İnce ince eğir beni, sev yeniden doğur beni. Ta yürekten çağır beni, bir selam sal sabah olsun, bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal yüzüm gülsün. Ta yürekten çağır beni, bir selam sal sabah olsun, bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal yüzüm gülsün. Benim türküm başka türkü, söylüyorum aşka türkü. Yitirmişim evi barkle, bir selam sal sabah olsun, bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal yüzüm gülsün. Yitirmişem evi barkle, bir selam sal sabah olsun, bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal yüzüm gülsün.
Gurbet harap etti köyümü, bülbül gitmiş baykuş konmuş, gelele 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 gelele.
Gelene gelene. Ben ağayım ben paşayım diyenler kapıları kilitlemişler gelene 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 gelene. Ben ağayım ben paşayım diyenler kapıları kilitlemişler gelene. Gelene suna boylum gelene. Gelene de dudu dülüm gelene. Bir ev burada bir ev karşıda kalmış. Sorun hele bizim komşular ne olmuş? 40 senelik ağaçlar kuruyup kalmış. Hele bakın bizim köye benziyor mi? Gelene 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 gelene. 40 senelik ağaçlar kuruyup kalmış. Oy. Hele gidin de sorun bizim köye benziyor mi? Gelene. Gelene de suna boylum gelene. Gelene de dudu dünlüm gelene.
Evet değerli izleyiciler, şimdi biz Günçalı Köyü'nün halkının çok yakından tanıdığı ama siz değerli izleyicilerin de tanıması açısından bu abimizi şöylece bir soralım hele, kimdir? Ne iş yapmıştır bu yaşına kadar? Şimdi kendilerine bir kulak verelim. Buyurun abim.
Ben Cengiz Sabri'nin oğlu Hatice'den Karadış derler. Karadış'tan doğma. Şinasi Altınöz. Askerliğimiz bittikten sonra gurbete gittik. Gebze'de yerleştik. 34 yıla yakın demir çelik fabrikasında görev yaptık. Çalıştık alnımızın teriyle. Çoluğumuzu çocuğumuzu okuttuk. İşini gücünü buldular. Emekli olduktan sonra da dedi ki artık bizim için köy iyi olur. Gidelim köyde de. Bir ev yapalım. Geldikçe burada da bir ufak bir kendi çapımıza bir ev yaptık. Çiftçilikle uğraşıyoruz işte. Eşimle beraber, komşularla beraber. Çok şükür mutluyum. Allah herkese nasip etsin böyle geçim. Allah'ın bu günde milyonlarca çok şükür. Teşekkür ederim, saygılar.
Evet abiciğim, ben de sizlere bu güzel kayıtları oluşturmam için imkan sunduğunuz için ayrıca teşekkürler ediyorum. Bundan sonraki yaşamlarınızda sağlıklı uzun ömürler diliyorum. Kalın sağlıcakla.
Eyvallah.
Katmer şey çok. Oturuyorduk ama.
<clears throat> Lan ağırmış lan bu. Vallahi ağırmış ha. Ya abi.
Evet değerli izleyiciler, bu kadar eğlenceden sonra şimdi tabii ki Yemek yeme vakti.
Ya ayakta iyidir, ayakta oturma.
Yemeğimizde katmerimiz var. Buradan ben siz değerli izleyicilere kanalıma göstermiş olduğunuz ilgi ve alakanızdan dolayı sonsuz teşekkürlerimi sunarken şimdi program bitiminde tekrar Şinasi abimin bir türküsüyle veda edeceğiz.
Adamın parmağını Vallahi.
Eğer bir kusurlarım var ise affola diyorum.
Ama oğlum domates lazım mı?
Hepinize selam ve saygılar sunuyorum. Bir başka projede görüşmek dileklerimle hoşça kalın, dostça
Domates, turşulu domates var.
Aldı ya verdi seni.
kalın, sağlıcakla kalın diyorum.
Vur gazmacı gazmayı, mezarım derin olsun. Beni vuran kardeşim, bu dünya senin olsun. Ah anama anama, dayanamam anama. Acısı kesilirdi, eli değse yarama. Namlu değdi böğrüme, elim düştü yanıma. Dur vurma diyemedim, düştüm ölüm ağına. Ah anama anama, dayanamam anama. Acısı kesilirdi, eli değse yarama.